Tekrar merhabalar, sorularınızı cevaplamak için yine buradayım. Hadi başlayalım. Fizyoterapi sürecinde terapist danışan iletişimini sağlamak için neler yapılıyor? Bir kere iletişim konusunda, bu arada iletişim konusunda tövbe haşa burada konuşamam <laughs> çünkü hocam arkada oturuyor. İletişim konusunda destek alıyoruz. Şöyle destekler. Biz bir kere pek çok insana soruyoruz mesela. Bir fizyoterapistten beklentiniz nedir? Çok aynı cevabı alıyoruz. Anlaşılmak, yani beni anlaması cevabını çok alıyoruz. O yüzden fizyoterapistin sorumluluğu danışanını ilk olarak bütünsel anlamda anlamak. İletişimin, ilişkinin en iyi başladığı yerde bence burası. Geri kalan kısım tamamen dinamik ve kişiye özgü gelişiyor. Geçiyorum bir sonrakine. Fizyoterapist olarak sizin için mesleğin en tatmin edici yanı nedir? Of, çok iyi soru. <laughs> Of, çok iyi soru. Şimdi ego insanın tatmin etmesi gereken hiç kötü olmayan bir benlik özelliği ve ego tatminini biz fizyoterapistler başka insanların hayatında pek çok şeyi güzelleştirerek zaten mesleki anlamda doyum doyum böyle doyarak yaşıyoruz. Başka bir insanın hayatına pozitif katkı verebildiğini ve bu katkının ne kadar değerli olduğunu görmek kadar tatmin edici başka hiçbir şey yok bence. Para falan <laughs> kesinlikle değil. Geçiyorum bir sonrakine. Terapi sırasında hasta motivasyonunu artırmak için neler yapılabilir? Oh, güzel. Bir kere kişinin motive olması için gerçekten inanması gerekiyor bu sürece. Yani sürecin sonunda kendine faydalı olacak bir şeyler geleceğine inanması gerekiyor. Ve insanlar için de, özellikle kronik ağrılı insanlar için buna inanmak çok zor. Çünkü çok kötü bir süreç yaşıyorlar şu an. Ve nasıl olup da bu ağrı onun hayatından çıkacak ki o o sürece geçecek kaygısı var. Fakat fizyoterapist bunun nasıl olacağını, hangi yöntemle yapacağını ve kişinin rolünü iyi anlatırsa kişi tamamen sürece motive olup gerçekten rolünü üstlenebiliyor. Ve eğitim süreci diyelim. Yani hands off terapi dediğimiz bir kısım var. Kişiyi eğittiğimiz, bilgi verdiğimiz, işte o süreç çok değerli hastanın motivasyonunu artırabilmek için. Bu haftalık bu kadar. Sorularınızı bekliyorum. Yorumlarda ve Instagram sayfamızda görüşürüz. Bay bay.